Merhaba sevgili dostlarım. Uzun zamandan beri Kilis yerli ürünlerinin tanıtımını yapıyorum. Çok güzel satışlar oldu. Çok teşekkür ederim ilginize. Sizler sayesinde Kilis sofrası her zaman yerli ürünlerle yanınızda. Şimdi ürünlerimi tanıtmak için kısa bir video çekimi yapayım dedim. Buraya sırasıyla ürünlerimi yerleştirdim. Gördüğünüz gibi hepsi yerli Kilis ürünleri. Kilis ekmeğini de yanıma aldım ki biraz sonra ekmeğime salça sürüp yiyeyim diye. Bu şekilde küçük küçük poşetlerde numuneler hazırladım. İstediğiniz ürünün sadece numunesini size gönderebilirim tanıtım amaçlı. Burada zahterim var. Tamamen ev yapımı. Gördüğünüz gibi çok güzel. Tam kıvamında, tam ölçülü. Zaten bunların bütün tariflerini yıllardır sizlere zaman zaman verdim. Şu anda da inşallah tanıtım için sizlerin evine yolluyorum. Burada gördüğünüz gibi Kilis yerli ürünlerimden olma acı toz biberim, tatlı kırmızı toz biberim, acı biber salçam, tatlı biber salçam ve ev yapımı domates salçam. Bakın, gördüğünüz gibi sizlere sunuyoruz. Burada da Kilis taze kekik basması. Burada da isot biberim. Size isot biberi de yapıp gönderiyoruz. Birinci sınıf, tamamen doğal. Burada kurularım var. Kilis'in olmazsa olmazı acır kurumuz. Bakar mısınız? Minnacık, küçücük. Burada gördüğünüz ne varsa evinize aynı şekilde geliyor. Buraya ayrı bir şey bırakmadık. Bunlar da patlıcan kurularımız. Kilis haylan sıyırma kabağımız çok istendi. Bu şekilde ürünlerim. Kilis yerli biberlerimiz. Bakar mısınız şu güzelliğe? Ve de üzüm pekmezlerim. Kara üzüm pekmezim ve yerli üzüm pekmezim. Bunlar da tek batırımlık ceviz sucuklarım. Yaptıklarımızın hepsi siparişle alındığı için şu anda elimde bir tek bu kaldı numune olarak. İnşallah bugün tekrar yapıma başladık. Ve size tek batırımlık bir şekilde ceviz sucuğu da bu şekilde evinize geliyor. Evet sevgili dostlarım, Kilis Sofrası sipariş hattımız 0542 691 3609 numaralı telefona istediğiniz ürünü sipariş edebilirsiniz. Bu da Kilis ekmeğimiz. Kilis ekmeğimizi şöyle alıyoruz.
Mis gibi kokuyor. Üzerine acı biber salçamızı şöyle sürelim. Bakar mısınız renginin güzelliğine? Yanına birazcık domates salçamızı sürelim. Şöyle. Üzerine acı pul biberimizden serpelim. Şöyle birazcık yağlayalım. Ve de arasına şöyle kırmızı biberden de şöyle patlatalım. Kilis usulü olsun. Şöyle. Bu bizim vazgeçilmez bir öğünümüzdür. Yemek aralarında acıktığımızdan yaptığımız tek güzel yemeğimizdir. Bu şekilde sadece salçalarımı yemeğin dışında dahi ekmeğinize sürüp yiyebileceğiniz lezzettedir. Kilis sofrası dostlarım, ürünlerim bu şekildedir. Birbirinden güzel yerli ürünler için siparişlerinizi bekliyorum. Kilis sofrasını tercih ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız can dostlarım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.